Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan bağımsız bir oyunla karşınızdayım. Effing Worms iki. Çoğu kişi, çoğunuz biliyorsunuzdur. Ee, neydi bu oyunun adı lan? Şeyin, filmin adı. Yeraltı canavarları mı? Yeraltı canavarı falan öyle bir şeydi. Direkt new diyelim. Evet, gördüğünüz gibi ben yerin altındayım. Go lan go. Yerin altındayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi W A S D ile falan. Böyle yiyorum. Hepsini böyle yemeye çalışıyorum bunların. İşte yerde böcekler falan var. Bunlar bana can veriyor. Gibi işte böyle. Tuhaf. Huu! İnekler. Böyle bunları yedikçe büyüyoruz arkadaşlar. Hocam. Evet evet. Hadi amına iyi. Oo, o kaçıyor. Hayır. Kaçamazsın. Yakalarım. Benim adım yeraltı canavarı. Yeraltı. Yerin altı benden. Evet, biraz daha büyüdük. Oo, yerin altı. Aa, uçuyor. Kanadımız var ya, uçuyoruz. Yerin altı benden sorulur. Oo, bu bölümü bitirdik. on numara. Bu bölümü bitirdik arkadaşlar. Şimdi şuradan birazcık sesini kısayım da naneye gelmeyelim be, değil mi? Şöyle şu an iyi mi? Evet. Continue diyelim arkadaşlar. Ha, hangisi? Hangisini? Hangisini? Uzi mi? Strom mu? Uzi mi? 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 Health olsun biraz değil mi? Biraz sağlığımız çok olsun ki bizi kimse yemesin. Bunları yiyerek canımız çoğalıyor. Adamlar bizi buradan vurabiliyor. Ve inek! İnek! İnek yedim lan! Kaçıyorlar şimdi beni gör. Beni görmedikleri zaman hiçbir şey yok arkadaşlar. Beni gördükten sonra ve burada da beni gördükten sonra hepsi saldır şey yapmaya, kork kaçmaya çalışıyorlar. Hayır! Onu yakalayamadım. Aa, Allah Allah. Allah Allah. Aa. Hadi lan. Hayır. Aha, uçağı yakaladım. Oy, öbür aa, adam kaçamadı lan. Evet. Evet, siz o tarafa doğru kaçıyorsunuz he mi? Lan. Huu. Hı, kaçamadı. Al. Ah be. Evet, onu yakaladım. Al, iki tane birden combo. Combo kill. Nereye? Lan sen orta beni. Hayır, bomba atmışlar. Aa, canım azaldı. Hı amına ya. Aa! Böcük. Hayır, bomba. Bomba. Gel buraya. Tüh. Ho.
Yakaladım. Şöyle depar atarak gidebilirim ama aa, süzülerek. Yakaladım. Hadi hayır hayır oğlum ya. Şuradan birazcık böcük yemem lazım. Böcük. Böcük. Şu an <laughs> ben çıkınca ben çıkınca hepsi korkuyor ha. Gelin lan. Hı, böcek böcek böcek. Biraz daha zaman geçsin. Biraz zaman geçince insanlar çıkıyor ortaya. Sessiz olun. Veremedim böceği. Yemedim böceği. Bizi avlamaya çalışıyorlar. Sessiz olun. Ha! Kaç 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 kaç. Böceklerle biraz daha beslenek, böceklerle böceklerle. Böcek böcek böcek. Bomba koyuyorlar her tarafa. Her tarafa bomba koyuyorlar. Böcek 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 böcek. Böcek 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 böcek. Doyurmuyor bunlar. Sizler misiniz? Hii, bir tane daha alınca bitiyormuş lan. Evet, tekrardan continue diyelim. Ve burada ne alalım? Ne diyelim? You can let you health it. Ya, bu sefer hızlı alalım değil mi yani? Evet, bu sefer biraz daha hızlı gidiyoruz. Aa, arabayla gelmişler. Arabayla gelmişler. Hocam, orada gemi gördüm. Orada gemi gördüm. Büyük gemi vardı. Büyük gemi. Büyük gemi, büyük gemi. Combo kill, combo kill. Combo kill, oğlum. Combo kill, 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 kill. Uçakları combo kill. Uçuyorum. Uçuyorum. Oh. Combo kill arabaya. Combo kill. Uçaklara combo. İneklere combo. Yapamadık combo. İnek kaçamazsın. Yiyeceğim oğlum seni. Aa, bomba atamam. <coughs> Allah belanızı versin sizin ha. Uçak. Uçak. Aa, orada kocaman uçak var, yolcu uçağı. O yolcu uçakları güzel yemek olur. Hayır. Evet. Evet. Continue. Bu sefer ne diyeyim? Ağız mı alayım? Ağız alayım değil mi? Hmm. Al. Ha. Ha. Hücum. Alın, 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 alın. Alın. Oo, ağız açıldı. Kocaman ağız. Kocaman ağız. Tanklar manklar bana bunlar söker mi? Uçan adamlara. Tank, uçan adam tankı. Ah, şişti benim lan ya adam şey. Şişti benim o.
Şişti benim şey lan. Yaratık. Hayır. Bomba atamazsınız lan. Bomba olmaz. Bomba olmaz. Bombay. Evet. Bu da geçtik. Come on baby, hadi. Bu sefer ne? Lan Speedy. Speedy. Helikopter. Helikopter gördüm lan. Helikopter gördüm. Güneşi gördüm. Helikopter güneşi. Güneş helikopter. Hello helikopter. Hello helikopter. Aa, helikopter. Hayır, öleceğim. Hello. Hayır. Aaaa! dört bin parçaya. Olamaz. dört bin parçaya bölündü. <laughs> Aman ya. Ya. Oh. Stresimi attım. Eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Oynamanızı tavsiye ederim sizin de. Başka bir indie game'lerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Ananı.